Ben Pelin Buzluk, öykü yazarıyım. Ankara Öykü Günleri'ni koordine eden ekipte yer alıyorum. 2019'dan beri Ankara Öykü Günleri'ni koordine ediyoruz. Bu senenin temaları göç, iltica, tehcir, sürgün, mübadele, bir arada yaşam, azınlık halleri gibi temaları odağımıza almıştık. Bu başlıklarda hem paneller hem de konserler düzenledik. 6 panel ve 2 konsere toplamda 1000 civarı insan katıldı. Önümüzdeki yıl da 20. yılı biraz daha değerine değer katarak ilerletmek istiyoruz Ankara Öykü Günleri'ni. Önümüzdeki yılın temasını fikir ayrılıkları oldu, biraz tartıştık ama sonuç olarak özgürlük olmasına, teması olmasına karar verdik. Biraz böyle aydınlık tarafından umutla bakalım istedik. Dilerim yolu açık olur Ankara Öykü Günleri'nin. Bu sene buraya dinleyici olarak katılan, soru soran, biz koordine ettiğimiz süre boyunca yardımını, desteğini, bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını sorup hani esirgemeyen herkese, ben hani bu panelleri ben yazıyorum ama onlarca arkadaşıma da danışıyorum. Bize fikir veren, yardım eden herkese öncelikle çok teşekkür ederim. Sivil Düşün'ün, AB Sivil Düşün programının desteğiyle gerçekleşti. Çankaya Belediyesi Kültür Sanat Ekibi'nin desteğiyle gerçekleşti. Root'un desteğiyle gerçekleşti. Anadolu Müzik Kültürleri Derneği'nin büyük bir desteği var. Özellikle işte Gomidas türküleri ve Göç türküleri. Onlar olmasa o repertuara erişmemiz ve 100 yıl sonra o türkülerin icra edilmesi mümkün olmazdı. Teşekkür ederim. Böyle dostluk ve dayanışmayla yürüyen bir iş ve giderek büyüyeceğini düşünüyorum. Teşekkürler.